Selda'dan Doğal Lezzetler kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber büzgülü baklava yapıyorum. Yiyen herkes sizlerden tarif isteyecek. İnanın dillere destan bir tatlı. Dilerseniz bu tarifimi nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Büzgülü baklavamızın hamurunu yoğurmaya hemen geçiyorum. Ev halkı bugün büzgülü baklava istedi. Biz de tabii ki hemen yaparız. Şöyle hemen malzemelerimiz: bir buçuk su bardağı suyumuz. Su bardağımızın ölçüsü standart iki yüz milim. bir su bardağı sıvı yağımız, bir tane yumurta, üç yemek kaşığı sirke, şöyle bir paket kabartma tozumuz. Şöyle sirkemizi kabartma tozumuzun üzerine alalım. Çözülsün. Kalanı da israf etmeyelim. Hemen yoğurmaya geçelim. Bu şekilde çok çıtır çıtır oluyor. Yoğurtlu baklava tarifim de var. İçerisine süt giren, yoğurt giren baklava tarifim de var. Bu şekilde yaptığınız zaman daha çıtır çıtır oluyor. Hamurunu çok sert bir hamur yapmayacağız. Burada hamurun kıvamı çok önemli. Şimdi beş buçuk su bardağı unumu aldım. Gerekirse tekrardan un ilave edeceğiz. Unun kalitesinden, yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden bile çok fark ediyor. Bazı unlar çok fazla su kaldırıyor. Bazı unlar daha az su kaldırıyor. Kıvamını şöyle toparlayacağız. Tezgahımızın üzerine hamuru alacağız. Kıvamını o zaman belirleyeceğiz. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine aldım. Bir su bardağına yakın un kullandım. Toplamda altı altı buçuk su bardağı un kullandım. Yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğünden bile unumuzun ölçüsü fark ediyor. on dakikaya yakın bu şekilde yoğurdum.
Unumuzu birer yemek kaşığı ekleyin. Tezgahınıza atın. Hamura yedirin. Eğer ham, unu yedikten sonra hamur bu şekilde yaptığınız zaman tezgahta kalıyorsa, ufak da olsa bir yemek kaşığı daha un atın. Eğer benim yaptığım gibi bu şekilde yaptığınızda bakın asla yapışma yok. Bu hamur yufkası açılırken oklavaya da yapışmayacak. Kesinlikle püf noktası burada. Şöyle bakın. Hamurumuz olmuş demektir. Bir de üzeri bu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar yoğurun. Şöyle bir bakın. Pürüzsüz. Çok sert bir hamur olmayacak. Kıvamı bu şekilde olacak. Şöyle etrafını toparlayalım. Önce dört eşit parçaya, sonrasında her parçayı üçer bezeye ayıracağız. Toplamda on iki tane beze yapacağım. Hemen bezeleyelim. on iki tane mandalina büyüklüğünde bezemi yaptım. Eşit hazırlayın bezeleri. Bir tepsi baklava ölçüsü. Şöyle hamurumuzun kıvamını şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde olacak. Şimdi bir saat, bir buçuk saat bezelerimizi dinlendirelim. İşlerimizi yapalım. Evimizi toparlayalım. Sonrasında baklavamızı açma işlemine geçelim. Kesinlikle üzerine poşet kapatın. Üzeri kurumasın. Bu şekilde en az bir saat dinlendirelim. Baklavamızın hemen şerbetini hazırlama işlemine geçelim. beş su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle beş su bardağı şekerimiz. Bu bir tepsilik baklava için şerbet. Şöyle tam beş su bardağı şekerimizi ekledim. Üzerine beş su bardağı da suyumuzu ekleyeceğim. Şöyle üç, dört, beş bardak birebir ölçü ekleyeceğiz. Şöyle ince bir dilim de limonumuzu atacağım.
Orta ateşe alacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra yirmi dakika orta ateşte şerbetimizi kaynatacağız. Altını kapatacağız. Hemen ocağımıza atalım şerbetimizi. Şerbetimiz kaynıyor. Orta ateşte on sekiz yirmi dakika bu şekilde kaynatalım. Şerbetimiz koyu kıvamlı bir şerbet olacak. Altını kapatalım. Şerbetimiz soğuk. Baklavamız fırından çıktığı anda birleştireceğiz. Şimdi şerbetimizin altını kapatıyoruz. Hemen yufkalarımızı açma işlemine geçelim. Hamurumuz o kadar güzel ki tam kıvamında. Şöyle dinlendirdim. Bir saat dinlendirdim. Bir saat yeterli geliyor. Altına üstüne nişastamdan serptim. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Altına üstüne bolca nişastasından serpelim. Yufkamızı açma işlemine geçtim. Öyle güzel açılıyor ki yufkamız. Yufkamız küçükken bolca nişasta serpelim üzerine. Sonrasında nişasta eklemeyeceğiz yufkaya. Yufkamız açıldığında kesinlikle nişastasız bir yufka olacak. O zaman baklavamız yüzde yüz tutan bir baklava olacak tam tadında. Eğer yufkamızda nişasta kalırsa sonrasında eklersek yufkamızda nişasta kalıyor. Nişasta şerbetle birleştiğinde hamurumsu bir lezzet veriyor baklavaya. Şöyle saat yönünde sürekli yufkamızı çevireceğiz. Tek taraftan açmayacağız yufkayı. Saat yönünde sürekli çevireceğiz. Elimizi üzerinde gezdireceğiz. Bir de seri olmak zorundayız. Yufkaya oklavayı saracağız. Elimizin ağırlığını vermeden elimizi üzerinde gezdireceğiz. Yufkamızı hemen açacağız. Tekrardan Elimden geldiğince detaylı tarifler vermeye çalışıyorum sizlere. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bilen takipçilerim benden de güzel yapıyorlardır. Onlardan da öneri bekliyorum. Onların önerileri benim için, yorumları çok değerli, çok kıymetli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerin desteği benim için çok değerli, çok kıymetli. Nasıl açıldığını görüyorsunuz. Hepsini sizlerin gözü önünde yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince detaylı tarifler yapmaya çalışıyorum. Sizin değerli vaktinizi almadan pratik olmaya çalışıyorum kesinlikle. Nasıl açıldığını görüyorsunuz yufkamızın. Bu aşamada yufkamız kuruduğu için kesinlikle nişasta istemeyecektir. Bak. Bezelerimizi küçük tutmamıza rağmen inanın oklavaya yufkamız sığmıyor. Eğer açmakta birazcık zorlanıyorsanız bezenizi daha küçük tutabilirsiniz. Asla nişasta kalmadı yufkamızda. Açıldıkça açılıyor. Hiç tereddüt etmeden tariflerimi deneyin. Sonuç gerçekten çok güzel olacak. Bana yazarsanız çok sevinirim. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Değerli bacılarım, kardeşlerim, yufkamızın nasıl açıldığına bir bakın.
Şöyle inceliğine asla yapışma yok. Her yeri eşit bir şekilde açıldı. Bakın kenarı, ortası dokunduğumuz anda yırtılıyor. O kadar inceldi ki yufkamız. Bezesini küçük almama rağmen oklavaya gene sığmıyor. İnanın inceltsem hala incelecek. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle oklavamıza sıkı sarmıyoruz. Sararken kesinlikle gevşek sarın. Şöyle kenarından iterek oklavamıza sardık. Buruşturduk. Eğer ki fazla büzüştürdüyseniz şöyle benim gibi tekrardan geri açın. Bu şekilde baklavamız şerbetini çok güzel çekiyor ve şekli gerçekten güzel oluyor. Şuradan ucundan çekince bakın bu şekilde açılacak. Eğer fazla büzüştürdüyseniz e, yufkanız yırtılma yapar. Tekrardan geri açın. Şöyle şuradan hemen hemen göz kararı tepsi büyüklüğünde şöyle uç kısmını kopardım. Şöyle bakın kenarı ortası aynı eşitlikte. Burada cevizim var. Fındıkla da yapabilirsiniz. Fıstık da kullanabilirsiniz içerisinde. Hemen cevizimi ekliyorum. Şu şekilde uç kısımlarını ortasına aldım. Tek taraftan bu şekilde kıvırıyorum. Baklavamızın şekli bu şekilde. Hemen tepsimizi aldım. Şöyle uç kısımlarını buradan keseceğim. Fazla olanları. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde açmaya devam ediyorum.
Büzgülü baklavamızın son yufkasını da açıyoruz. Bir tepsi baklava o kadar pratik açılıyor ki. Yeter ki püf noktalarını öğrenelim. Evde yapılamayacak inanın tarif yok. Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Evde olan malzemelerle harika şeyler yapabiliriz. Şöyle elimizin ağırlığını kesinlikle yufkaya vermeyelim. Bir de oklavaya sardığımızda seri olalım, hemen oklavayı açalım. Yoksa yufkamız hemen yapışır. Yufkamız açıldıkça açılıyor. Asla nişasta kalmadı. Kesinlikle yapışma da olmuyor. Elimden geldiğince sizlere tariflerimi detaylı vermeye çalışıyorum. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bu kadar incelmesi yeterli. Şöyle asla nişasta kalmadı. Eğer nişasta kalırsa yufkanızda şöyle hafifçe de çırpın. Şerbetle buluştuğunda güzel bir lezzet olmuyor. Baklavanızda hamurumsu bir tat bırakıyor. O yüzden sonrasında zaten nişasta istemiyor yufkamız. Eğer püf noktalarıyla açarsanız hemen şimdi şöyle şeklini vereceğiz. Bu aşamada oklavayı gevşek saracağız. Hafifçe büzüştüreceğiz. Eğer fazla büzüştürürseniz yufkanız açılma, açılmaz. Bu şekilde yırtılma yapar. Şöyle hemen çok hafif geri açalım. Şöyle bakar mısınız yufkamızın güzelliğine? Hemen düzeltelim yufkamızı.
Şöyle kenarı, ortası aynı kalınlıkta, uç kısmından koparıyoruz. Şöyle içerisine tekrardan alıyoruz. Asla israf etmiyoruz. Şöyle kenarı, ortası aynı kalınlıkta. Cevizimizin sonunu da ekliyoruz. Uç kısımlarını şöyle ortasına alalım. Bu şekilde büzdürelim. Hemen tepsimizi alalım. Şöyle tam bir tepsilik tarifim. Bir tepsi ölçüsü ölçülerim. Normal fırın tepsisi. Şu uç kısımlarını kestim. Şimdi e, kesme aşamasına geçelim. Öncelikle tepsimizin ortasını bulalım. İnşallah düzgün kesebiliriz. Şöyle. Çok da iri olmasını istemiyorum. Baklavamızın kesimini yaptım. Hemen şöyle iki yüz gram tereyağımı erittim. Erittiğim tereyağımın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Baklavamızın üzerine ekliyorum. Yağı kesinlikle fazla değil değerli bacılarım. Ara katına da kullansak zaten bu ölçüde kullanıyoruz. Şöyle üzerine çok fazla derseniz yüz elli gram da kullanabilirsiniz. Tereyağını bir çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Eğer yağını az kullanırsanız tel tel açılmaz katları baklavanın. Baklavaya lezzetini veren inanın tereyağı. Her yerine gelecek şekilde tereyağımızı ekleyelim. Fırınımızı yüz altmış dereceye açtım. Bir saat, bir, bir buçuk saat arası tatlımızı pişireceğiz. Eğer ki çok ağırsa fırınınız yüz yetmiş dereceye alın. Normal güzel pişiriyorsa yüz altmış derecede bir bir buçuk saat arası baklavamızı güzelce pişirelim. Şöyle kenarlarını düzeltelim. Şimdi fırınımıza gönderiyorum. Değerli bacılarım, hemen baklavamız fırından çıkar çıkmaz şöyle koyu kıvamlı şerbetimizi, şerbetimiz buz gibi, baklavamız fırından çıktığı anda ikisini birleştireceğiz. Şöyle bir bakın, hiç doku testine gerek var mı? Şöyle bir bakın, hemen çıtırtısını sizlere göstereceğim. Şu çıtırtısına bir bakın, şu kat aralıklarına. Kesinlikle denenmesi gereken harika bir tarif. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp bana destek olmayı benden esirgemeyin. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.